Dostlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Fujifilm X T dört. Fujifilm X T dörtte daha sinematik videolar çekebilmek için kendi ayarlarımdan bahsedeceğim. Bu ayarlar sayesinde X T dört cihazını daha performanslı bir şekilde kullanabileceksiniz. Baştan belirteyim ki bu ayarlar benim kendi kullandığım ayarlardır. Sizler de kendi ayarlarınızı yorumlarda belirtirseniz birlikte muhabbetini yaparız. Öncelikle sizlere kısa bir video izleteceğim. Bu videoyu ayarlarımla beraber çektim. Haydi videoyu izleyelim, daha sonrasında ayarlar bölümüne geçelim. Evet dostlar, videoyu izlediysek hemen hızlıca ayarlara geçelim. İlk olarak film kipine giriyorum. on altıya dokuz dört K altmış kare çekim yapıyorum. iki yüz megabit saniye görüntü alıyorum saniyede. Bunu dört yüz yapabilirsiniz elbette ama çok yüksek hızlı bir S D karta ihtiyacınız olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, dört yüz megabit saniye iki dakikalık bir çekimin ortalama altı yedi gigabayt olacağını söyleyebilirim. Videolarınızda ekstra bir yavaşlık istiyorsanız burada e, Full H D yüz, yüksek hızlı kayıda geçebilirsiniz. E, burada ben özellikle yüz yirmi ve iki yüz kırk e, kare hızlarını kullanıyorum. Burada daha hızlı bir e, ayar istiyorsanız burada mesela yirmi dört kareye getirerek iki yüz kırka getirerek yirmi dörde iki yüz kırka on kat bir ağır çekim elde edebilirsiniz dostlar. Şimdi ise dosya biçimi ayarlarına geliyorum. Eğer çok hızlı bir bilgisayarınız varsa kesinlikle H iki yüz altmış beş seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Ben de öyle yapıyorum. Ancak, e, biraz daha sıkıştırılmış olan H iki yüz altmış dörtte işinizi görecektir. Yine M O V formatında çalışmanızı öneriyorum. Ee, daha sonrasında burada, e, F-Log kaydının, e, açık olması gerekiyor. Yani çekimlerinizi F-Log yaparsanız kurgu aşamasında, e, post prodüksiyon aşamasında, e, elinize daha çok veri olacağından dolayı, e, daha hoş videolar elde etmiş, e, olacaksınız. Bir diğer ayarımız film sıkıştırmaya giriyoruz. Ben burada Long Crop seçeneğini kullanıyorum. All Intra seçeneğinde dört K'da, e, altmış kare hızına izin vermiyor sıkıştırmamız. E, yalnızca yirmi beş kareye izin verdiği için ben burada Long Crop çalışıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, biraz daha aşağıya iniyoruz. Burada I S modu var. I S modu da, e, cihazın stabilizesini ayarlıyor. Burada benim açık olan ayarlarım I B I S, O I S ve D I S seçeneği.
E, bu D I S seçeneği Digital Image Stabilizer diye hatırlıyorum. Bu e, videoların biraz daha e, stabil olmasını sağlıyor. Dijital anlamda bir katkı sağlıyor. Ben burada beyaz dengesini her zaman için genelde yani otomatik seçiyorum. E, şöyle söyleyeyim, yani çok sarı veya mavi alanlara girdiğinizde e, ne bileyim bir mekan çekiyorsunuzdur ve mekanın sarı olduğunu gözlemlediniz. Burada biraz beyaz dengesini maviye çekebiliriz. Ancak ben genelde e, otomatik kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Burada film A F kipini değişken A F yapıyorum. Evet dostlar, ayarlardan sonra bahsetmem gereken diğer konu ise I S O. Ee, özellikle video çekimlerinde I S O'yu mümkün olduğunca aşağılara tutmaya çalışın. Ee, bu ayarları yaparken özellikle renk konusunda daha çok verim elde etmek istiyorsanız I S O'yu biraz kısmanızı ben e, tavsiye ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, e, bugün biraz daha sinematik videolar nasıl çekebiliriz konusunda e, X T dört üzerinde ayarlardan bahsettim. En başta da belirttiğim gibi bu ayarlar benim kendi ayarlarım. Ee, sizler de bana görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Birlikte tartışmasını yaparız tabii ki de. Ee, X T dört ile alakalı birkaç video daha hazırlıyorum. Yine e, videonun sonunda başta izlediğimiz videoyu izleyelim ve aradaki e, farkı görebilirsiniz. F-Log farkını göstereceğim bir de. Tabii ki on bitim farkı. Ee, bana destek olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.